Alev alevmişim ve sönmek için başkalarına sarılmaya kalkmışım. Kendi alevinden bile habersiz bir yangın neyi söndürebilirdi ki? Az daha onları da yakacakmışım. Aslında canımı yakmayacağını bilsem daha da çok yanarmışım. Şunu bir kez daha anlıyorum ki aşk yeni bir şey öğretmiyor. Bilinenin üzerinden tekrar geçiyor ama sonuç her seferinde başka çıkıyor. Sonrasında karşına çıkan insanları tedirgin seviyorsun. Hep yanlış insanlara ağlayınca doğrusunda da rahat gülemiyorsun.